Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir haberim var. Artık kanalımda daha farklı içerikler olacak. Bu içerikler daha fazla bilgilendirme içerecek ve daha ilginç olacak. Bizi takip ediyorsanız biliyorsunuzdur, benim King Charles Cavalier cinsi bir köpeğim var. Adı Romeo. Yaklaşık iki aydır bizimle. Ee, onu çok istiyordum. O yüzden sahiplendik. Ee, ben oldum olalı gerçekten köpekleri çok severim. Siz de benim gibi köpekleri daha çok e, çok seviyorsanız e, şimdi anlatacağım şey tam size göre. Dediğim gibi kanalımda daha bilgilendirici ve daha ilgi çekecek şeyler olacak. Bu şeylerin arasında ilk olacak şey de köpek, evde bakılabilecek köpek cinsleri olacak. E, çünkü köpek cinsi seçimi çok önemli. Köpek sahiplenmek önce, köpek sahiplenmekten önce. Ve o yüzden sizlere köpek cinslerini anlatacağım. İlk seri olarak üç günde bir veya iki günde bir size bir köpek cinsi anlatacağım. Evde bakılabilecek ve ve dediğim gibi her videoda farklı bir köpek cinsini anlatacağım. Peki bütün kanal köpek cinsleriyle mi dolacak? Hayır. beş tane köpek cinsini anlattıktan sonra daha farklı serilere başlayacağız. Bunların beş tanesini anlattıktan sonra daha daha farklı şeylere başlayacağız. O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bunu en yakın arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.